Arkadaşlar hoş geldiniz kanalıma. Bir bilgilendirme videosu çekeceğim. Gördüğünüz gibi aracın şu bölgelerinde yangın tüpü izleri var. Araç alev almış. Şöyle göstereyim, aynaları, şuraları erimiş. Tavan sipsiyah. Şu bölgeler böyle kontaklara kadar komple, şu öndeki torpido yanmış, buralar erimiş. Önce yangın neden çıkmış bundan bahsedeyim. Ardından yangın çıktığı esnada ne yapmak gerekiyor bundan bahsedeceğim. Arkadaşlar öncelikle yangının çıkma kaynağı, bu arkadaş bir yere teyp taktırmış. Artık arkadaşı ne olur, bir tanımadığı bir elektrikçi olur. Kablolarını bantlamadığını düşünüyorlar. Çünkü teypten normal şartlarda kolay kolay yangın çıkmaz. Yani artı eksi herhangi bir yere değerse bundan dolayı bir kıvılcım oluşur, ark oluşur, kısa devre oluşur. Böylelikle yangın çıkar. Ben elektrikçiyim, buna dayanarak söylüyorum. Hani otoelektrik dükkanımız var bizim. Babam yapıyor bu işi. Anlayacağınız kısa devre yapmış. Dolayısıyla yangın çıkmış ve aracın ön kısmı tamamen bu şekilde. Torpidosu yanmış, elektrik tesisatı yanmış. Komple bu araca tesisat yapacağız şimdi. Kabloları falan hep değişecek yani. Ön tarafa giden, arka tarafa giden. Yani bayağı bir hasar var arabada. Şöyle şu kısmını da göstereyim. Arabaya oturdum ki sizin için bilgilendirme paylaşayım diye. Şimdi öncelikle söylemek istediğim şey, herhangi bir yerde elektrik işi yaptırıyorsanız, tesisat çektiriyorsanız bunu muhakkak, yani ben tavsiye ediyorum. Ben elektrikçiyim, elektrik çocuğuyum. <clears throat> Kendim de elektrik işi yapıyorum. Dışarıda ev elektriği tesisatı falan yapıyorum. Bu işlerde, elektrik işlerinde yapıyorsanız çok riskli işler olduğu için özellikle başında durmanız gerekiyor bence. Hani bu usta bunu bantlıyor olması lazım. Veya usta belki bantlar, çırağı gelir. O sıra usta elemanından bir şey ister. Eleman onu götürür, bantladım zanneder. Teybi yerine takar. Vesaire gibi durumlarla karşı karşıya kalabilirsiniz. Dolayısıyla siz de bu elektrik tesisat işlerinde hani cam filminciye gidin, cam filmin başına durmak zorunda değilsiniz. Belki problem olmaz ama elektrik işinde teyp tesisat taktıracaksınız. Bence benim nacizane fikrim, başında durun. Gidin orada kabloyu bantladım, hani o gözle çok karışmayın adama, bir şey demeyin, uzakta durun ama <clears throat> bir eksik müdahalesinde deyin ki abi şuraya bir bantlar mısın be, hani en azından biraz daha şey olsun, daha düzgün gözüksün gibisinden küçük ricalarla bu işi yaptırabilirsiniz. Sonuçta hepimiz para veriyoruz ve para vermeye geçtim. En ufak hatada görüyorsunuz neler oluyor. Araba yanıyor yani. Arabanın torpidosu yanıyor. Bu adam burada olmasaydı, hani kapattı kontağı gitti. Teybi de kontağı bağlamadı varsayalım. Gitti markete bir geldi, araba komple yanar. Zaten yetiştiremezsiniz yani.
Gelelim böyle durumda bir kıvılcım çıktı, bir duman kokusu, bir duman gördünüz, bir koku aldınız. Ne yapmamız lazım? Arkadaşlar bu hangi model olursa olsun önemli değil. Hani eski araba olur, yeni araba olur, yapmamız gereken bir şey var. Enerjiyi kesmek. En hızlı yöntemi bu. Bir duman mı gördünüz bir yerde, arabadan çıkıyor. Bir koku aldınız. Her ihtimale karşı dumanın yönünü gördünüz. Dediniz ki tesisattan geliyor. Hemen geleceksiniz arkadaşlar. Şu bölgelerde genelde olur. Torpidoyu açacaksınız. Torpido diyorum, özür dilerim. Çok özür dilerim. Kaputu açacaksınız. Hemen akünün kutu başını sökeceksiniz. Yani geldiniz. Yani bu eski arabalarda biz önceden eski araba kullandığımız zaman her zaman yanımızda şu cepte veya torpidoda 13 anahtar bulundururuz kolayımızda. Neden? Bizim kutup başları 13 anahtardı. Yeni arabalarda 10 anahtarı da düşüyor. Bazılarında anahtar da yok. Hemen kutup başını açıyorsunuz. Kaputu açıyorsunuz. Kutup başından artı ucunu söküyorsunuz. Dolayısıyla yangını önlemiş oluyorsunuz. Sonra da bak gelin o duman çıkan yeri zaten gördünüz. Oradan gelin bakın. Yani ne olmuş ne bitmiş. Bakın buralardaki şeyler hep yanmış. Malzemeler bayağı erimiş. Şöyle göstereyim. Bakın burada bu malzemeler bile zedelenmiş. Kontak anahtarının durumu ya, erimiş yani şuralar görüyorsunuz. Sıkıntı çıkmış. Bayağı bir ziyan var. Malum bu arabanın sıfır torpidosu da yok. Torpido aldık. İkinci el. Tesisatını çekeceğiz. Yani bu demek istediğim bu kadar. Bir elektrik işi yaptırdığımız zaman başında dursanız sizin için güzel olur. Dalgınlık olur, insanlık hali. Hepimiz hata yapabiliriz. Arkadaş da bir yanlışlık yapmış muhtemelen. Dolayısıyla sonuçları kötü bitmiş. Arabayı şimdi bu adam, yani içerideki yangın kokusu, bu koku, yanık kokusu gitmeyecek. Yani çok içi dışını komple baştan yapması lazım. Baştan yıkatması lazım ki detaylı yine çıkacağını zannetmiyorum. Hep buralar yangın tüpü falan görüyorsunuz. Arkadaşlar teşekkür ediyorum. Bayağı anlattım ama önemli şeyler.